Kahkaha atmayı bırak bir yana, tebessüm bile yakışmıyor bana. Baksana çocuğum, baksana. Pınarlarım susamış, ekmeklerim acıkmış. Sürmüşüm tarlaları, dua tohumları ekmişim. Beklemişim, beklemişim. Hüsran çıkmış, isyan çıkmış. Siz delikanlılar, siz balıkların terleyip terlemediğini nereden bileceksiniz? Ben aynaları aldatamam. Nefretle kucak kucağa uyumak sıradan bir olay. Ben de aynaları aldatamam. Anlat demeyin sana, anlatamam. Sahursuz, iftarsız oruç tutmak, hele ve hele büyüklük hastası büyükleri avutmak zordan da zor. Gene de idrak etsem diyorum, ya ifadeye sığmıyor, ya idrakler almıyor ama olmuyor bir türlü. Olmuyor, olmuyor. Abdürrahim Karakoç olmuyor.